Arkadaşlar iyice sağlam olsun diye ben yine bir cellat düğüm atmak istiyorum. Arkadaşlar yine aynı şekilde diğerini de böyle yaptık. Buna da çivi çakalım. Elimizde bu şekilde iki tane üçgen şekilde odun olacak. Ama bir tanesi farklı gözükmesi lazım. Onu da hemen göstereceğim. Biri de böyle üste gelecek. Bunu ön tarafa yaptık. Diğer odunu da bunun arkasına yapacağız. Şu şekil. Arkadaşlar çok işlevsel olmadı ama biraz aceleyle yaptım. Ama yine de bir şekilde iş görüyor yani. Şöyle. Arkadaşlar sonuç bu. Çok böyle şatafatlı bir şey olmadı ama yine konforlu yani. Arkadaşlar bir beziniz falan varsa ya şuraya odun da çakabilirsiniz ama bir beziniz varsa üstüne koyabilirsiniz. Ben şimdi göstermek bir gömleğimi koyayım.